Herkese yeniden merhabalar dostlar. Bu şöyle bir kümes turu yapmak istedim sizlerle. Biliyorsunuz artık havalar soğudu. Kendimizce bazı önlemler aldık. Nedir? Talaşın üstüne şöyle saman serdik. Altları biraz daha sıcak buldu. Yani nereden baksanız bir 10-15 santim yükseklik oluştu altta. Şu an eşiniyorlar, içine yatıyorlar. Daha sıcak tutuyor şu anda. Dün gece -1, -2'leri gördü. Şu anda kümes içi sıcaklığımız 17.7 derece. 71 derece nem var. Nem bayağı yüksek ama normal, şu anda yağmurlu bir hava var dışarıda. Her taraf sırılsıklam. Bunda bir miktar nemi yükseltmesi gayet normal. Ligornler biz 15-20 gün kadar önce ilk kılavuzlarımızı almıştık. Ligornleri sevmemin özelliğinden birisi de maksimum seviyede, yani maksimum hızla pik seviyesine kadar ulaşmasıdır. Yani dün 100 tane tavuğum var bildiğiniz gibi. Bunlardan 80 tane yumurta aldım dün. Yani bu da demek oluyor ki %80 verime ulaşmışız 20 gün içinde. Yumurta boyutları da gayet iyi durumda şu anda. Çoğu yumurta 55 gramın üstünde. 60-65 gram gelenler var. Bir iki tanesi çift sarılı yapıyor. Bir iki tane araya Lohman Sendi karışmış. Onlar bej yapıyor. Şimdi şöyle ufoluklarımıza baktığımız zaman saat şu anda kaç? Öğleden sonra 3 civarı. Yumurtlamayı büyük ihtimalle büyük bir oranla bitirdiler. İçlerinde birkaç tanesi, 5-6 tanesi akşama doğru atıyor yumurtayı. Yumurtlarımız bu şekilde. Ben saman koydum bunların içine. Saman koymamın sebebi, ya bu aslında şeylerini ayarlamıştım. Buraya akıyordu yumurta, her şey güzeldi. Ama içine dışkıladığı zaman tavuk dışkısıyla yumurta hep birbirine giriyor. Kurutamıyor. Metalin üzerinde kurumuyor dışkı. Ve yumurta yapıştığı zaman o yapıştığı yumurtayla beraber aşağıya iniyor. Şu alt kısma iniyor ve diğer yumurtalara da bulaştırdığını gördüm. En temizi bu şekilde yumurta topladım. Yani bu böyle yapmaya karar verdim. Bence doğrusunu yaptım. Şu anda yumurtalarım öncekine nazaran gayet temiz. Hatta hiç pislik yok diyebilirim. Ne haber kızım? Müsaade et bakalım, orada bir şeyler var mı? Evet, gördüğünüz gibi şu anda gene dünkü seviyelere ulaşmış gibi aslında. Aşağı yukarı. Şu bej yumurtalarımı göstereyim. Şurada bir tane gözüme çarptı. Şu büyük bir ihtimalle araya karışan Lohman Sendi yumurtası. Bunu şöyle ayırıyorum. Ya biliyorsunuz ben burada kuluçkalık yapıyorum aslında kendi tavuğumu üretmek için. Bu kadar horozumun olma sebebi bu. Benim burada 20 tane horozum var şu şekilde. Görüyorsunuz işte. Böllü yumurta yapı. Ben kapasitemi kendi yetiştirdiğim yarkalarla, kendi yetiştirdiğim tavuklarımla aşama aşama ilerleyerek yapmak istiyorum. Şu anda bugün bir kuluçka makinesine girişeceğiz. Yumurtalarım bayağı birikti.
Döllülük oranını göreceğiz. Bence büyük bir çıkım alacağımızı düşünüyorum. Çünkü 100 tavuğa 20 horoz gayet ideal bir ölçü. Döllülük oranı yüksektir diye umut ediyorum. Bu yumurtaların içinde tabii direkt kılavuzları falan içine atmıyorum. 50, yani tarttım. 55 gram üzeri olanlara ayırdım 65 grama kadar. Onları makineye atacağım. Çıkımını hep birlikte göreceğiz. Sıfırdan minimum masrafla nasıl bir tavuk çiftliği kurulur? Benim yapmak istediğim aslında bu. Minimum masraf dediğim ben 100 tane yarka aldım aslında. 20 tane horoz aldım. Bunu daha da düşük 20 tane yapıp aslında çıkan yumurtaları biriktirip her ay böyle 250-300 tane civciv çıkartıp aşama aşama yıl sonuna 3000-4000 civcivlere ulaşabilirdik. Bakalım ya, biraz daha hızlı ilerleyeceğiz aslında. Benim hedefim bu yıl sonunda 4000 tane tavuğa ulaşmak kendi yarkalarımdan, aşılamalarını kendimiz yaparak. Yani bunu bedavaya nasıl getireceğiz? Yani ben ayda 2 sefer kuluçkaya yumurta atacağım. 250-300 tane civciv çıkartıp bunun bir partisini satıp diğer partinin kendi elimde kalanın yem masraflarını çıkarmaya çalışacağım. Bunları da sizinle aşama aşama paylaşacağım zaten. Şimdi geçelim şöyle yumurtalarımıza bakalım. Yumurtalarımızın boyutu şu anda gayet iyi. 55-60 gramlara kadar çıktı. Temizliği de gayet güzel. Yani aralarında gene tabi 45 gram, 50 gram civarı yumurtlayanlar oluyor. Onları dediğim gibi ayırıyorum. Onları yemeklik olarak satacağım. Yumurtada hesabı nasıl yapıyorum ben? Satış hesabını. Eğer kuluçkalık olmasaydı şu şekilde hesap yapacaktım. Şu anda ben yemin çuvalını 500 liraya alıyorum. Bu da demek oluyor ki kilosu 10 liraya geliyor bana. Yani sattığım 4 tane yumurtayla 1 kilo yem alacak şekilde hesap ediyorum ben. Yani bu 4 yumurta 1 kilo yem yapması için ortalama 2,5 liraya tanesini satmam gerekiyor ki ben kâr edebileyim. Yani aşağı yukarı 100 gram yem yediklerini hesap ediyorum ben. Yani bu da demek oluyor ki her tavukta, yani her yumurtada bize 150 gram kâr bırakacak. Bu da pik seviyelerine ulaşsak bile %80'ne ulaşacağımız için arada kalan %20'nin de masrafını çıkararak yani yarı yarıya bize kâr bırakmasını sağlayacağız bu şekilde. Yani bunların tanesi 2,5 liradan satarsak, ortalama bir koliyi 75 liraya satarsak yani işletme olarak kâr edebiliriz. Bu dediğim tabi ligorinler için geçerli, beyaz yumurtalar için geçerli. Dediğim gibi bej yumurtalarda ne bileyim bu daha kahverengi yumurtalar, Lohman Brown olsun, Ataks yumurtaları olsun. Bunların yumurtasında daha farklı bir hesaplama yapılabilir. Çünkü fiyatları aynı olmuyor. Dediğim gibi biz bunları aslında benim amacım kuluçkalık üretip kuluçkalık yumurta satışı yapmak gibi amaçlarla başladım ben. Şu anda çok şükür %80 seviyelere ulaştık. Kılavuz atmadan 20 gün sonrası olmasına rağmen aşağı yukarı pik seviyelerine ulaşmak üzereyiz. %90 üzeri verime ulaşabilecek miyiz göreceğiz. Biraz ayakta durmakta zorluk çekiyorum bunlar. Sürekli uğraşıyorlar, ayağımın dibine geziyorlar. Efendim oğlum. Sakin, tamam gideceğim.
Evet. Böyle hala yatan kızlarım var. Aslında onlar içeriği sıcak buldukları için yatıyorlar bilmiyorum. Yumurtlama işlemleri bitiyor, orada keyif yapıyorlar. O yüzden de yumurtayı fazla altlarında durdurmak istemiyorum. Üzerine yattıkları zaman yumurtanın embriyo gelişmesine sebep olabilir verdikleri sıcaklık. Ben bir an önce topluyorum. Normalde bırakırım ama dediğim gibi bu durumla karşı karşıya kalmamak için erkenden topluyorum. Kızlar müsaade. Maşallah size kızlarım benim. Evet biliyorum beni seviyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum. İşiniz de çok zor ya. Allah yardımcınız olsun. Hele o çift sarılayan bir iki taneniz var. Ona madalya takacağım yakalarsam. Kuluçkalık olarak işime yaramıyor ama görüntü olarak gayet hoşuma gidiyor. Yani diyeceklerim o kadar arkadaşlar. Yumurtalarımız işte dediğim gibi temizliği gayet temiz. Temizlemeye bile gerek kalmıyor bu şekilde yaptığım için. Öbür türlü ilk videolarımda görmüşsünüzdür. Üzerleri bayağı dışkılı oluyordu. Şöyle şurada mı? Lohman senin yumurtası karışmış oraya. Yok, o beyaz yumurta. Kolimizin birini doldurduk. Neyse ben şöyle göstereyim arkadaşlar. Sıkılmışsınızdır. Yumurta verimimiz dediğim gibi şu anda %80'lerde. Bugün kuluçka makinesi yapacağım. Bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. Hiçbir şekilde hiçbir yerde görmediğiniz bir tarzda bir kuluçka makinesi yapmayı planlıyorum. Takipte kalın. Evet, videomuzu sonlandırmıştık aslında. Ha. Yumurta toplama işleminden sonra kaç yumurta olduğunu merak edersiniz diye bunu göstermeden bitirmek istemedim. Şu anda toplam bugünlük 75 tane topladık. Saat dediğim gibi 3 civarı. Bir 5-6 tane de akşama kadar atanlar oluyor işlerinde. Bakalım, dediğim gibi şu anda 75 tane topladık bugünlük. Şöyle bej yumurtalarım var içinde. Bunları kuluçkaya atacağım. Ne çıkacağını merak ediyorum. Aslında bir melezden melezleme yapmış olacağız. Şu şekilde bej rengi. Diğerlerinin içinde aslında belli oluyordur. 2-3 tane bej çıkıyor günlük. Şöyle kılavuz dediğimiz yumurta. Bugün büyük bir ihtimalle bu ilk yumurtası. Şu küçüklükte oluyor kılavuz yumurta dediğimiz. Normalde boyutlarımız bayağı büyüdü. Şöyle 55-60 grama kadar ulaştık. Kuluçkalık olarak ideal bir boyut. Kuluçkalık yumurta temini isteyen olursa aşağıda mesajlarda belirtebilir. Günlük toplayıp günlük göndermeye çalışıyorum. Hani günlük 80 tane falan üretimim var şu anda. İsteyen dediğim gibi mesajlarda belirtsin. Uygun fiyattan bunları vermeyi düşünüyorum. Çünkü bakıyorum internette birkaç kişiye sordum, 20 lira, 25 lira kuluçkalık yumurta fiyatı verenler var. Bunlar çok afaki fiyatlar. Dediğim gibi bu fiyatlara çıkmayı pek vicdani olarak uygun görmüyorum. Uygun fiyattan yorumlarda belirtirseniz gönderim sağlayabilirim. Herkese iyi günler tekrardan.